Çocuklar merhaba. Bugün tartma problemlerinin ikincisiyle karşınızdayım. Soruları çözmeden önce her zaman söylediğim gibi elinize bir kağıt kalem alın ve soruları kendiniz çözmeye çalışın. Eğer çözemezseniz videoyu devam ettirerek benim çözümlerimi kendi çözümlerinizle karşılaştırabilirsiniz. Evet, hemen sorumuza başlayalım. Yandaki yağlardan bir kutuda 6 tane vardır. Bakkaldan 50 kutu yağ alan Hatice teyze kaç kilogram yağ almıştır diye bize soruyor. Yağı görüyorsunuz burada 200 gramlık bir yağımız var. Hemen bir kutu yapıyorum. Çünkü bir kutu varmış ve bu kutunun içinde bu yağlardan 6 tane varmış. Kutumu yapıyorum. Bunun içinde 6 tane yağ olduğunu düşünün. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu kutuda 6 tane yağ var ve her yağın da üzerinde yazıyor bakın 200 gram olduğu verilmiş. Bu 200, bu 200, bu 200, 200, 200, 200. Bir kutuda ne kadar yağ olduğunu bulmak için sizin de tahmin edeceğiniz gibi 200 gramla 6'yı çarpmam gerekiyor. Çünkü bir kutuda 6 tane yağ varmış. Hemen çarpıyorum. 1200 gram yağ varmış bir kutuda. Ama Hatice teyze ne kadar yağ alıyor? 50 kutu. Şunun gibi 50 kutu alıyor. Bir kutu 1200 gramsa 50 kutu 50 tane 1200 gram olacağından hemen çarpmamı gerçekleştiriyorum. Sıfırları kenara alıyorum. Sonra yerine koyacağım. 5 kere 2 10, 5 kere 1 5 6, 3 sıfırı geri getiriyorum. 60.000 gram. Peki bunu kilograma çevirmem gerekmiyor mu? Evet, çünkü bizden kilogram olarak istiyor. 60.000 gram ne demektir? <clears throat> Kilograma çevirirken ne yapıyorduk? 100 bine bölüyorduk. Bine bölmenin de kolay yolu neydi? Sağdan itibaren 3 tane saymak. 1, 2, 3 tane sayıyorum. 60 kilogram. Bu da gramı gösteriyor. 0 olduğu için onu yazmama gerek yok. 60 kilogram 0 gram yazabilirdim ama onu yazmama gerek yok. Bu kalan kısmı gösteriyor çünkü virgülden sonraki kısım kalanı gösteriyor çocuklar. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Hasan dayı 2 ton 750 kilogram kömür, 500 kilogram odun aldı. Hasan dayı kaç kilogram yakacak aldı diye bir sorumuz var. Ne yapacağız çocuklar? Kilogramla kilogramın toplanması mümkündür. Ancak tonla kilogramın toplanması mümkün değildir. Toplanması ya da çıkarılması mümkün değildir. İkisinin de aynı birim olması gerekir. O yüzden 2 ton 750 kilogramı kilograma çevirmem gerekiyor benim.
2 ton ne eder? 2000 eder. 750 de burada var. 2750 kilogram olacaktır buradaki kömürün miktarı. 500 kilogram da odun aldı. 500 kilogramla artık toplayabilirim. Çünkü ikisi de kilogram. İkisi de kilogram olmasa toplama yapılmaz, çıkarma yapılmaz. Bunu unutmayın. Toplamasını yapıyorum. 3250 kilogramlık bir yakacak almış Hasan dayımız. Üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıdaki terazi dengededir. Kare 6 kilogram, üçgen 7 kilogram olduğuna göre altıgen sembolü kaç kilogramdır diye bize sorulmuş. Çok dikkatli dinleyin çocuklar. Burada bir terazi görüyorsunuz. Terazinin kefelerinin dengede olduğu söylenmiş. Bu terazinin dengede olması demek bu iki kefedeki ağırlıkların birbirine eşit olması demektir. Eğer dengede ise, ki burada dengede olduğu söyleniyor, şuradaki ağırlıkların toplamı buradaki ağırlıkların toplamına eşittir. Demek ki bu 6 kilogram, bu 6 kilogram, bu 6 kilogram, bu 6 kilogram terazimizin sol kefesinde ne kadar var? 6 kere 4, 24 kilogramlık bir ağırlığımız var bu kefede. Bu kefenin de 24 olması gerekiyor. O zaman bakalım. Burası 7, üçgen olanı söylüyorum. Burası da 7. Buraya kaç gelmeli ki burası da 24 olsun? Terazinin kefesi dengede olduğuna göre burada 24 kilogramlık ağırlık var. Burada da 24 kilogramlık ağırlık olması gerekiyor. Ne yapacağım ben? 7'leri topluyorum. 7, 7, 14. Buraya kaç gelmeli? 24'ten 14'ü çıkartarak altıgene kaç gelmesi gerektiğini buluyorum. Demek ki altıgenimiz 10 kilogram olacak ki burası da 24 çıksın. Bakın buradaki ağırlıklarla şuradaki ağırlıkların eşit olması gerekiyor çocuklar. Dördüncü sorumuzu geçelim. Kilogramı 32 TL olan kividen 250 gram aldım. Satıcıya kaç TL ödemeliyim diye soruyor. Çocuklar 250 gramın 1 kilonun 1 kilogramın 4'te 1 olduğunu bilmezseniz bu soruyu yapamazsınız. 1 kilogram 1000 gram, 4'te 1 kilogram 250 gram. 250 gram 1 kilonun 4'te 1'idir. O zaman 1 kiloyu ben 1 kilo almıyorum. 1 kilonun 4'te 1'i kadar alıyorum kivi. O zaman ödeyeceğim fiyat da 4'te 1 oranında azalacaktır çocuklar. Çünkü ben 1 kilo alsaydım 32 TL öderdim. Ama aldığım miktar onun 4'te 1'i kadar, yani çok çok daha az miktarda aldım. 32 TL ödemeyeceğim artık. Ne ödeyeceğim çocuklar? Ödeyeceğim miktar bunun 4'te 1'i kadar olacak. Yani 8 TL ödeme yapmam gerekecektir bu kivi için. 250 gramın 1 kilogramın 4'te 1'i olduğunu aklınızdan çıkarmayın. 500 gramın da 1 kilogramın yarısı olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Eğer 500 gram alsaydım ne yapacaktım? 2'ye bölecektim o zaman da. Evet, 5. sorumuza geçelim. Babam kuru yemişçiden 200 gram fındık, 350 gram fıstık, 500 gram leblebi ve 250 gram da kuru üzüm aldı. Aldıklarının toplamı kaç kilogram ve gramdır diye bize soruluyor. Çocuklar bunları yapmak kolay. Hepsi gram cinsinden olduğu için alt alta yazıp toplayabilirim çünkü. Hepsi gram zaten. 200 gram, 350 gram, 500 gram, 250 gram. Eğer biri miligram falan ya da farklı bir birim olsaydı o zaman çevirmem gerekecekti. Hemen toplamasını yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 11, 12, 13. 1300 gram ediyor çocuklar. Ama bize ne soruyor? Kaç kilogram, kaç gram? Kaç kilogram, kaç gram olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? 1 kilogram 1000 gram olduğuna göre 1000'e bölmem gerekiyor. 1000'e bölmenin de kolay yolu ne? Buradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3 tane sayıyorum. Bu 1 kilogramı gösteriyor. Bu 300 de kalan olduğu için 300'ü de kalan kısmına, yani gram kısmına yazıyorum. 1 kilogram 300 gram demektir bu da. Altıncı sorumuza geçelim. Yine bir terazi sorusu. Soru işaretiyle belirtilen şeklin kütlesi kaç kilogram ve kaç gramdır diye bize soruluyor. Az önce size göstermiştim. Terazinin kefeleri denge şekildeki gibi dengede ise o zaman ağırlıklar birbirine eşittir. Sağ kefedeki ağırlıkla sol kefedeki ağırlığın birbirine eşit olması gerekiyor çocuklar eğer terazi dengedeyse. Sol kefede ne var? 5 kilogram var. Bir de 300 gram var. Tabii ki buradakinin toplamını bulmak için 5 kilogramı ne yapmam lazım? Önce 5 kilogramı grama çevirmem lazım. 5 kilogram nedir? 5000 gramdır. 300 de burada var. 5300 gram olmalıdır çocuklar. Burası 5300 gramsa terazinin sol kefesinin de 5300 olması lazım. Dengede durması için, birbirini dengelemesi için, çok özür diliyorum. Birbirini dengelemesi için ne yapmamız lazım? Teraziyi dengede tutmamız için bizim eşit yapmamız lazım. O zaman buranın 5300 olması için buraya ne yazacağız? Onu bulalım. 5300'den 3500'ü çıkarırım. Yazmam gerekeni bulurum. 13'ten 5 çıktı. 8. 4'ten 3 çıktı. 1. Demek ki burada 1800 gramlık bir ağırlık varmış. Ama bize ne soruyor? Kaç kilogram ve kaç gram olduğunu soruyor. Bizim bu bulduğumuz değer gram olaraktır. Bize bunu kaç kilogram ve kaç gram olduğunu soruyor. Gramı kilograma çevirirken biliyorsunuz 1000'e böleriz. Çünkü 1000 tane gram birleşip 1 kilogram olacak. Bunun içinde kaç tane 1000 var? Hemen 1, 2, 3 tane yapıyoruz. Bir tane kilogram var. Geri kalanı da gram olarak yazacağız çocuklar. 7. sorumuza geçelim. Tonu 500 TL olan kömürün 2 ton 500 kilogramı kaç TL'dir diye bize soruyor. Çocuklar dikkatle dinleyiniz şimdi. Tonu 500 TL'ymiş. 1 tonu 500 TL olduğuna göre bu 500 kilogramı bulmalıyız. Ton 500 TL'ymiş. Bize ne soruyor? 500 kilogramı önce bulmalıyız ki sonra 2 tonla toplayalım. 1 tonu 500 liraysa 2 tonu 2 tane 500 olacak. Hemen çarpıyorum. 2 tane 500 ne eder? 1000 TL eder çocuklar. Ama bir de 500 kilogram daha alıyor. 500 kilogramın da tonun yarısı olduğunu bilmeniz gerekiyor. 501 ton 1000 kilogram değil miydi çocuklar? 1 ton 1000 kilogramsa 500 kilogram da 1 tonun yarısıdır. Yarım ton da 500 kilogramdır. Aldığı şu miktar 500 kilogram bir tonun yarısı olduğuna göre fiyat olarak da yarısı olacak. Yani 500'ün yarısı kadar yarım tona, yani 500 kilograma bir tonun yarısı kadar para verecek. Yarım tonun kaç para olduğunu bulmak için 500'ü 2'ye böleceğiz. 5'te 2, 2 kere, 2 kere 2, 4 çıkardım 1. 10'da 2, 5 kere, 5 kere 2, 10 çıkardım 0, 0'da 2, 0 kere, 0 kere 2, 0 çıkardım 0. 250 TL yarım kilosu için, yani pardon yarım tonu için 500 kilogram için de 250 lira ödeyecek. Önceden bu 2 ton için 1000 lira ödediğini bulmuştuk. 500 kilogram için de 250 ödediğini bulduk. Ne yapacağız? 1000 ile 250'yi toplamak durumundayız. Topluyoruz. 1250 TL kadar bir ödeme yapması gerekecektir çocuklar. Bu çok önemli çocuklar. 500 kilogramın yarım ton olduğunu bilmezseniz işlemi yapamazsınız. 250 kilogram deyince 250 kilogram da bir tonun çeyreğidir. Eğer 250 kilogram alsaydı bu sefer fiyatı 4'e bölmemiz gerekecekti çocuklar.
8. sorumuza geçelim. Yine bir terazi sorusu var. Yukarıdaki terazi dengededir deniyor. Armudun kütlesi 615 gram olduğuna göre bir elmanın kütlesi kaç miligramdır diye bize soruyor. Şimdi armudun kütlesini yazıyorum buraya. Farklı bir renk alayım. Armudun kütlesi 615 grammış. Terazinin bu tarafındakilerle bu tarafındakilerin gramının toplamının eşit olması lazım eğer terazi dengede ise. Ve bize terazinin dengede olduğu söylendiğine göre bu 3 elmanın ağırlığı, toplam ağırlığının da 615 gram olması gerekiyor. Bize bir elmanın kütlesini soruyor. O zaman ne yapacağım? 615'i 3'e böleceğim. 6'nın içinde 3, 2 kere 2 kere 3, 6 çıkardım 0. 1'de 3, 0 kere 0 kere 3, 0 çıkardım 1. Ve 15'te 3, 5 kere 3 kere 5, 15 çıkardım 0. 205 gramdır bir elmanın ağırlığı. Ama bize ne olarak soruyor? Miligram olarak soruyor. Ne yapacağım? Bunu miligrama çevireceğim çocuklar. Miligrama çevirirken ne yapıyorduk? 1000'le çarpıyorduk. Hemen hatırlayalım. 1 gram 1000 miligram olarak öğrenmiştik. O zaman 205 gramı miligrama çevirirken de 1000'le çarpıyorum. 1000'le çarptığınızda da 205 1000 çıkacaktır çocuklar. İsterseniz çarpıp bulabilirsiniz. Hemen 9. sorumuza geçelim. Elmanın tanesi 8 gram, cevizin ise 4 gramdır. Kaç ceviz alırsak terazi dengeye gelir? Çocuklar görüyorsunuz terazimiz bu sefer dengede değil. Neden dengede değil? Çünkü cevizler ağır olduğu için terazimizin dengesi bozulmuş. Terazimizin dengesi bozulduğuna göre bizim bu ağırlıkları eşit yaparak teraziyi dengeye getirmemizi istiyor bizden. Elmanın tanesi 8 gram. Şu an burada ne kadar var? 2 tane 8 var. Yani 8 gram 8 gram daha 16 gramlık bir gram var. Buraya bakalım. Burası da 4 grammış. Kaç tane cevizimiz var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de ceviz var. 8 tane ceviz ne eder? 32 gram eder. Çünkü bir tanesi 4 grammış. Bu 4, bu 4, bu 4 gram, 4 gram, 4 gram, 4 gram, 4 gram ve 4 gram. Toplam burası ne oldu? 32 gram. 32 gram 16 gramdan daha ağır olduğu için de terazinizin dengesi bozuldu. Ne yapıyoruz? Biz teraziyi dengeye getirmeye çalışıyoruz. Terazinin dengede olması için buranın da 16 olması gerekiyor. Buranın 16 olması için içinden kaç tane çıkarmamız lazım? 32'den 1, 2, 3, 4 tane çıkarırsak geriye 16 kalıyor bakın. 16 gram kalıyor. Kaç tane cevizi çıkaracağız? 4 tane cevizi çıkaracağız. Çünkü 32'nin 16'ya gelmesi için bunun 16 gram azaltılması gerekir. 16 gram azaltmak için de 4 tane ceviz teraziden alınmalı çocuklar. Evet, 10. sorumuza geçelim. Osman amca ürettiği 6 ton buğdayın 2350 kilogramını ayırıp gerisini satıyor. Satılan buğday kaç ton kaç kilogramdır diye bize soruyor. 6 tondan 2350 kilogramı çıkaramayız. Hemen birimlerini eşitlemem gerekiyor. 6 ton 6000 kilogram demektir. Bunu yazmadan çıkarma yapılmaz. 6000'den ne yapacağım? 2350 kilogramı artık çıkarabilirim. Çünkü ikisi de kilogram oldular artık. Çıkarıyorum. 5, 6, 3650 kilogramlık bir buğday kaldı. Ama bize ne soruyor? Kaç ton ve kaç kilogram olduğunu soruyor. Bunu tona çevirirken ne yapıyorduk? 1000'e bölüyorduk. Çünkü 1000 tane kilogram bir araya gelip tonu oluşturuyordu. 1, 2, 3 tane yapıyorum. Buraya virgül koyuyorum. 3 ton ve 650 kilogramlık bir buğday kalmıştır çocuklar. 11. sorumuza ve son sorumuza geçtik. Yukarıdaki terazi dengededir. Bir portakalın kütlesi 200 gram olduğuna göre bir cevizin kütlesi kaç gramdır diye bize soruyor. Şimdi terazimize bakınız çocuklar. Terazimizde iki tane portakal var. Bir portakalın kütlesi ne kadarmış? 200 grammış. Bu 200, bu da 200 gram olduğuna göre terazimizin sol tarafında ne kadarlık bir ağırlık var? 400 gramlık bir ağırlık var. Gördüğünüz gibi terazimiz dengede. O zaman bu tarafın da 400 gram olmasını bekleriz. Terazimiz dengede olduğuna göre sol kefe ile sağ kefede toplam ağırlıkların eşit olmasını bekleriz. O zaman bir cevizin kütlesini bulmak için 400 gramı 4'e bölmem gerekiyor. 4'ün içinde 4 bir kere, 1 kere 4 4 çıkardım 0, 0'ın içinde 4 0 kere, 0 kere 4 0 çıkardım 0, 0'da 4 0 kere, 0 kere 4 0 çıkardım 0. 100 gramlık bir ağırlık var her cevizde. Çocuklar, videomuz burada sona erdi. Eğer videomun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer diğer videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki zil resmini aktifleştirmeyi unutmayın çocuklar. Sizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.